YouTube'cuğum, merhabalar, yeniden hoş geldiniz BahuuTv kanalına. Kaldığımız yerden de devam ediyoruz. Yeni misyonumuza başlayalım. Buyurun efendim. Misyon budur. Gamma Coil verecekmiş. Artifact Common verecekmiş bir tane de.
It was just recently that the Hudson Yards Development Restoration Association.
Tamam. Bu hero'lar kalacak mı mesela? Değiştirebiliyor muyum mesela hero'yu? Hmm, yok. Tamam, bu hero'larla oynayacağım. Okey canım. Bir şey demedik canım. Tamam, oynayalım. İki saatte başlamışım. Peki.
Let's see. Trench coat, sunglasses at night, reading.
Gamma signatures and unstable isotopes aren't really in my wheelhouse, so we'll be patching Doctor Banner through from Avengers Tower once you reach the other side.
Hadi buyur. Hadi buyur. Ne oldu? Yavaş. <laughs> Bir şeyler oldu.
Something tells me these midnight warehouse raids are pretty normal for you.
Hmm, böyle yürüyorum. Onu da bakayım dedim.
Very.
Neyse devam. Nasıl yürüyorum ona bir de bakayım da. Hayvan gibi koşuyor yani herif. Çünkü hunter olduğu için böyle <coughs> geyiklerin ardından koşam da işte şey yapamasınlar. Saatlerce koşayım. Yorulsunlar, ondan sonra vurayım. Öyle bir hunter yani. Mesela anlayan, anlayan anlamıştır. Ne demek istediğimi anlayan anladı. Mikrofonu biraz daha yakınlaştırıyorum. Okey. Oo, geldik. Nereye geldik? New York herhalde. Gotham gibi bir an geldi gözüme ama New York, New York.
Probably can scratch abandoned off the description of this place.
Burası terk edilmiş bir yer değil.
You seeing this, Bruce? Getting all sorts of weird down there.
Ha, geldik mi? Neydi? Faustus muydu bu?
That hack. I heard he was dead. Well, hoped is perhaps the more accurate description.
Calls himself Faustus now.
Aynen. Joanne, Joanne bilmem neymiş. Faustus. Kendine artık Faustus diyor.
Hydra's resident mad scientist.
Not just Hydra's.
Odadaki en
Lilith's. That's magic coming from those crates.
akıllı fanatik.
I can feel it.
Yeah? How about gamma radiation? You feeling that too? Because that's some pretty evil-looking Hydra tech down there.
Gamma and magic.
Gamma ile büyüyü birleştirmişler abi.
I need you to use your science brain on this one, Bruce.
Yani
We need to approach the situation carefully.
yapmasanız daha iyiydi bence ama.
Combining those energies is an explosive proposition at best. Think scalpel, not hammer. Stealth, not Strength.
Yeah, I don't do stealth.
Görünmezlikle işim yok dedi yani Captain Marvel. Girelim. Hepsini ağzına ağzına vuralım. Hadi bakalım. Captain Marvel tank ya. Zaten yani tank olması lazım zaten. Yani Superman şeyi müdavimi olduğu için. Cap. Defeat all enemies. Tamam canım.
I always considered Faustus a bit of a crackpot, but his fundamental science must be sound.
Hmm, okay.
The device would have surely exploded otherwise after your display, Carol.
Ha, draw one card.
Learned it by watching you, Bruce.
Ya buff'ımızı yapalım ya. Blade kendini bufflayıp bleed verme adamı çünkü yani.
I'll play this one.
Quick apply to bleed. Evet, tamam, aynen. Çak.
Come get it.
Şuna kanamamızı verdik mi?
I'm still in my prime.
Level'de atladım. Aa, photo beam'im var. Hmm. Photo beam'im varsa abi. Şşş. Sen minion'sın değil mi? Senin bir kanın var, senin bir kanın var, senin bir kanın var. O zaman mesela buraya gelebilir miyim ben? Ya tamam lan, o zaman move buraya. Alright dude. Beam'imi de çakarım. Haydi güle güle. Taunted. Tamam tamam canım, siz şeye vur.
That is one way.
Captain Marvel'a vurun zaten yani. Başka kime vuracaksınız? Peki oynayacak başka bir şeyim yok. Redraw yapmama da gerek yok yani. Ne gerek var artık? Yani bitsin bu kadar. Blade'e vur. Vur vur Blade'e vur. Blade'in şeyi var çünkü. Kanınızı emükleyeceğim birazdan böyle diye. Tanka da vurun abi.
Don't try that again.
Aynen, bir daha bunu deneme dostum. Tanka da vurun.
They hope to break my resolve.
Hunter'a vurmanız meh. Hunt da tankımsı zaten yani. Alright. Bleed'imizi çaktık. Tactic mode allows you to quickly assess the entire battlefield and conditional access. Activate tactic mode by pressing left shift. Okay.
I've never been one to buy into the science of magic, but the data I'm seeing is hard to ignore.
Aman. Yani birazcık yukarıdan bakacağız yani.
There are more things in heaven and earth, Horatio.
Tamam da.
You know you're talking to a vampire and a hybrid and a resurrected demon hunter, right?
One step ahead. <coughs> Elinde üç kart kalan olana kadar kart çek diyor. Mesela yani buna bir gereğim gerek yok böyle bir şeye.
Ee, ne yapalım? Buna gerek yok abi. Yeni bir kart çek bunun için. Chain. Ha, okey. Ama şunu knockback'le öyle kullanabilir miyim? Kullanabilirim. Kullan o zaman. Boom. Boom. Tamam.
Hail that!
Hmm, strike'ımız var. Chain diyor. İki kart daha var çünkü. Bunu hiç kullanmama gerek yok abi. Heroizmim yok. Şunu başka bir kart ver bana bunun için. Ne diyorsun? Taunt, Gain Block, Equal to Damage Dealt. Chain'le hmm, mesela hmm. Tamam, bu ikisini öldürelim.
Let's do this.
Hop. Hop. <laughs> Haydi bakalım.
So that's how that works.
Ee, bir kartımız daha var. Ama bir kere daha şey yapabiliyorum. Neyse, yok. on altı damage diyor ya. Şuna vurdur abi.
Watch and learn.
Boom.
What did we learn today?
Tamam. Yeterli.
Did someone feel a breeze?
İkisi de Hunter'a vurdu. Onu görmemiştim. Peki. Peki. Bunu Blit'le öldürdük.
Is it possible he somehow stabilized the rate of decay within the particles themselves? How else could he be achieving such a high yield?
Heroizmimiz yok.
I don't know, Bruce. I'll be sure to ask him when we're done punching out the bad guys.
Artı bir heroizm, artı bir heroizm, artı iki heroizm. Hmm. Quick bir şeyimiz de yok değil mi? Hmm. Ha, ne yapalım abi? Bu üç lavuk var. Bunu kullanıyorum.
One more time.
Ha, binary olabiliyor Captain Marvel şimdi. Capt Playing three Captain Marvel cards will draw the go binary ability. Binary olduğunda daha çok damage veriyormuş. Bütün blokları giderse de binary'sini kaybediyormuş. Okey. Blokumuz zaten yok. Go binary'yi kullanalım. Hadi bakalım. Superman moduna geçtik şimdi. Hmm. Bu artı bir heroizm veriyor. Ha, bunu kullanacağım o zaman bir saniye. Hunter'la bunu ben bir kullanacağım. Ha, bunu direkt öldür ya. Şeye gerek yok. Knockback'e gerek yok. Direkt çatırt diye vur buna sen.
Weak, even for Hydra.
Peki. Foto, Photon Beam. Hadi bakalım. Onlar minionlar mıydı? Onlar elit bile değildi ya. Neyse, Photon Beam'i kullanmama bile gerek yoktu büyük ihtimalle ama. Hadi neyse. Bitti sonuçta.
Go, now, quickly!
Let's go, go, go!
Ah, the perfect opportunity to field test Mother's device.
Anamızın aletini kullanmak için mükemmel bir zaman. Anamızın aleti ne ya? Anamızın aleti mi? O Hunter'a vuruyorlar bir de. Doğru, biliyorlar Hunter'ın kim olduğunu herhalde. Aynen. Ben Captain Marvel'a vururum diyecektim ama. Oo, binary oldu. Abi. <laughs> Şimdi işte. Hulk'a gamma vermek gibi bir şey bu yani çünkü. Gamma radyasyonu vermek gibi bir şey bu Hulk'a. Hadi bakalım. Köpekler sizi. He, objektifimiz varmış. Artefaktı kamyondan çıkar. Yani artı yani şey, herkesi öldürmek değil şu andaki görevimiz. Görevimiz artefaktı oradan çıkarmak. Okey. İçeride de bir onu koruyan bir şey var.
For the record, Bruce, I did not smash that thing.
Ha, bu. Yok, içeride değil. Bu lavuğu
Noted, Carol.
Perhaps you might direct all that energy towards your newfound adversaries instead.
An object that is protected cannot be completed.
And the mysterious cargo they're attempting to escape with?
Reduce the Hydra Shield Cards block to zero. Aynen. Blokunu sıfıra indirdikten sonra içeri girebiliyoruz.
Bring all you got.
Alright. Hmm. Kanlarımız heal atam ya bir tane. Gel bir heal, kendimi heal'leyeyim.
The light is on our side. This shall be of great help.
Peki. Hmm. Bunu kullanacağım.
Your fate is sealed.
Çünkü şeye zarar verecek. Aynen.
You are lucky to be breathing.
Lavuğa zarar verecek. Recover Artifact'ı zaten kullanamıyoruz da. Bu abiye burada böyle vurabiliyorum. Değil mi? Ha, vur o zaman ya.
That all?
Boom. Tauntladım da onu. Okey. O levelimiz de yükseldi.
Now they're really in trouble.
Ah, moves. Başka bir şey kullanamıyorum değil mi şu anda?
I'm on it.
Bunu kullanabiliyorum ama. Boom. O da gitti. Peki. Move'lardan bir tane daha kaldı. Ha, yok. Redraw abi. Yok, card play'im kalmamış ya. O zaman move'luyorum. Ha, move da atamıyorum. Ha, yok, atabildim. Peki, okey. Hadi bakalım. Bir dahaki döngüye geçelim. Turn'e Türkçe'de ne diyorlar ya?
Had your chances.
Turn-based combat'ta turn'e ne diyorlar? Hiç bilmiyorum yani.
We'll have to do better than that.
J R P G oynayan insanlar söylesin.
A little woozy.
Ya Captain Marvel'dan bahsediyorsun abi. Ölmeyiz ya.
Reinforcements.
Heh.
Good.
Hero is dazed, unable to act. The other heroes must take a number of actions. Okay.
Preliminary analysis of the blast confirms high levels of gamma and various unknown energies.
Ha, bir, bir kart oynadıktan sonra bunun dazed'i gidecek.
Unknown to you, there is dark magic at work here.
Okay.
We must not let Hydra escape with it.
Şöyle yapalım. Bu sıfır heroizm harcıyoruz zaten. Tamam, daze'imiz gitti. Bir level daha atladık.
It's all coming back to me.
Quick Slash. Her şeyiniz kritik olabilir. Yani critical damage yapabilir diyor. Critical statleriniz ne kadar yüksekse o kadar critical vurabilirsiniz. Tamam. Okey. Anladık. Yani bunu anlamayacak bence bir şey yok. Quick. Ha, quick şuna ben bir vurayım değil mi? Vur bunu abi.
Is that truly your best?
Quick Strike. Bunun yerine başka bir kart gelse. Hmm, one step ahead. Yok abi. Bir kart da buraya oynayacağım. Ama şeye gitti.
I saw a move like that once, centuries ago.
Okey. Protection gitti. Ha, onu alabiliyorum o zaman ben şimdi. Ha, aldım. Ha, okey. Ha, tamam aldım. Görevi yerine getirdim. O zaman sonda kalanları öldür teker teker, onu ayıkla diyor bana.
One less thing to worry about. Approximately sixteen thousand three hundred forty-two more to go.
Alright dude.
I suggest starting with the remaining Hydra forces in your vicinity.
Let's do it!
Bunu ona at. Çat. Köpek seni. Move'umuz bir tane daha move var ya. Bir şey yapamıyor muyum burada mesela? Yok, yapamıyorum. Captain Marvel yapamıyor muyum ya? Allah Allah. Tamam hadi. <coughs> Hadi elimiz bitsin. Peki o zaman.
Oğlum, herkes de Captain Marvel'a vurmaz ya.
Don't worry.
Yuh ya. Ha, sen de patlayacaksın değil mi Baboli?
To be crystal clear, we won't be able to recreate Faustus's experiment or track potential future variants' gamma signatures without a baseline resonant sample from his initial occult catalyst.
Got it. Stop the truck.
Hydra's standards have fallen a great deal.
Time to bleed.
Tamam, bir tane heal çakmam lazım ya. Blade, e, yo Blade ölmüyor lan. Aa. Ha, Hunter bayağı şey olmuş. Aa, okey.
Hail that!
Aynen, bir tane de heal kullanayım abi artık yani. Kendimi bir heal'leyeyim artık yani.
Light will carry you onward.
<coughs> Ebesinin şeyi artık.
Welcome assistance.
Affedersiniz ama yani. Hadi. Köpek seni. Aman bu da öldü.
Weak, even for Hydra.
Tamam, bunu da kullanalım.
I'm on it.
Peki, bitti. dokuz heroizmim var ama ha. Hala tam olarak çözemedim şeyleri.
Barely a scratch.
Peki.
Go ahead. Give it your best shot.
Ah, these delays can be quite frustrating. Infuriating, even.
Captain Marvel'cığım şuraya...
I suppose by now I'd normally be tromping through the warehouse, hurling the puny truck at the moon.
Ah.
Don't worry, Bruce. I've got a pair of torn purple pants with your name on them.
Ay, yanlış şeyi seçtim. Neyse.
Watch this.
Captain Marvel yerine Hunter'ı seçtim ya. Neyse neyse, çok da önemli değil.
Don't mess with me.
Hadi bakalım.
Save this one just for you.
Tamam, tauntladık bu arkadaşı da.
Now I see why so many fear your strength.
Binary'de olduk. Hop.
I am impressed.
Dirseğimizi de soktuk.
Leave some for the rest of us.
Ha, vur vur. Vur. Çok da şeyimde. Vur baboli.
Not last much longer at this rate.
He. Ah. Hadi de defol.
You were too weak for this fight.
Hadi sını.
We've done it!
Sını. Sını. Şerefsiz seni.
What is this thing?
Bad guy crate.
Illuminati mi? Hydra.
Or bad guy stuff.
Aynı şey.
I know those symbols from the time of the first hunt. That glyph means barrier. That one, almighty. Something, something. Gods and demons.
So a spooky bad guy crate.
Very spooky. Designed to contain powerful magic. Be careful.
Got it. Don't cross the streams.
Never do. How about we get this thing back to the Abbey and see for ourselves?
Malikaneye geri götürüp bir bakalım diyorlar yani. Eyvallah. Bir bakayım, hemen bir şeye bakıyorum. O B S'ten. Yani kaç dakikadır burada yazmaması. Kaç dakikadır şey alıyorum acaba? Onu yazmaması biraz garip. Neyse. Olabilir. No problemo. Ha yok, yazıyormuş. Pardon. Yazıyormuş yazıyormuş. yirmi üç dakikadır alıyormuş kaydı. Pardon, hemen bir bakayım dedim de nerede yazdı. Alright, alright. Aa, friendshiplerimiz arttı.
Nice job out there, kid.
Misyona girdikçe.
I mean, I didn't get Hydra bombed until my tenth run with the Avengers.
Kid, you do know that I am a good three centuries older than you, right?
Then you've got a lot of catching up to do.
Okay, Abbey tournament tonight.
Sure about that? Last one got a little heated.
The Eternal Spirits of Vengeance take technical fouls very seriously, especially in the fourth quarter.
Forget it. Tonight is movie night.
It is always movie night.
Exactly.
Wow, out of jail again? Who made this game? Wilson Fisk?
Well, if parking is free, clearly no one from Manhattan.
You know what they say. All work and no play is how we ended up with Ultron. Come on. You should hang out.
Biraz takıl baboli diyor yani. Bak herkes bir şeyler yapıyor. Oyun oynuyorlar. Film izliyorlar.
Should rest. Another time.
Ben biraz uyusam iyi olur. Yeniyim abi şimdi siz de ama yani. Allah Allah. Hayret bir şey ya.
Let me see. How did this work again?
Ha, bir Twitter'a bir bakalım. Cehenneme bir bakalım. Respond to... Gel bizle takıl falan filan. Thank you Nico ama ben şeyim yani. Hayda. Ne oluyor kardeş? Uyuyacaktım ben.
Good. You answered. Getting hard to keep finding ways to say open door around here. And despite what Robbie says, I don't think the staff of one speaks High Elven. Blood magic stuff. Cool room.
Güzel odam varmış ha.
Spacious.
Bayağı ferah.
Aw, is that bed for Charlie?
Yes?
So, if you're planning on giving me some sort of brooding code of the stoic warrior speech, I'm immune. Just ask later magic. From what I just saw out there, whatever crazy ancient living weapon stuff Caretaker put you through back in the day did a real number on you. We got a lot of work to do.
Work?
Yeah, talking to people, making friends, basic human stuff. Or quasi-human.
Biraz arkadaşlıkla falan filan bir şeyler yap ya reis.
You're a Midnight Sun now. One of us.
Sen artık Midnight Sun'dan birisin.
Nico, I was just Hydra bombed. I could use some rest.
Biraz uyusam Niko'cum.
You and me both. Been bad dreams every night for me lately. I, uh, keep seeing Wanda.
Durmadan Wanda'yı görüyorum rüyalarımda.
Never mind.
Anlatmak istemiyorum ama ne olduğunu.
I will meet you outside.
Yanınıza geleceğim. Tamam. Yumuşadı kalbim yumuşadı.
Yes, I'll go make us some popcorn and you pick out a movie. Oh, and it may just be the two of us. The others went outside, needed to cool off.
Yep.
Really need to hang a fan over that forge.
Hmm.
Or maybe crack open the casket of ancient wonders a little?
Gençler, kanları kaynıyor. Peki arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. BahuuTv'ye bu videolara like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bana çok yardım edecek. Yeni başladım ben de bu işe. Teşekkür ediyorum. Yeniden bu oyunu tabii ki oynayacağız. Devam edeceğiz. Daha yeni başladı bu arada yani. Baya baya yeni başladı. Ama izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.